Tekrardan herkese günaydınlar. Şu anda İstanbul Bakırköy Hızlı Tren İstasyonu'ndayız. Bugün kısmet olursa yaklaşık bir 4 günlük bir iş seyahatimiz var. Konya'dan başlayacağız. Konya'ya gidiyoruz. Antalya'ya geçeceğiz. Antalya'dan tekrardan uçakla Sabiha Gökçen yapacağız. Bursa'ya geçeceğiz ve Bursa'da sonlandıracağız. Bu sefer hava yolunu kullanmadan biraz değiştirelim dedik. Hiç denemedik. Hem bir tecrübe edelim hem de hızlı treni görelim diye bu yolculuğumuza hızlı trenle başlıyoruz. Yaklaşık 2 gün evvel bilet aldık. Hızlı trenle ben ilk defa seyahat edeceğim. Göreceğiz, bir etüt edeceğiz, bir tecrübe edeceğiz. Buna göre de hızlı trenle Konya'ya geçeceğiz. Dediğim gibi ilk defa biniyoruz. Nasıl bir tecrübe olacak merak ediyorum. Uzun bir yolculuk. Diğer seyahatlerde hep uçakları kullandık. Uçağı kullandık, hava yollarını kullandık. Şimdi hızlı tren kullanacağız. Hızlı tren istasyonunun şöyle girişi hemen ben size çok kısa olarak bir göstereyim. Bu şekilde kontrolden geçiyorsunuz. Eğer internetten bilet alırsanız Covid önlemleriyle beraber sizi istasyona alıyorlar. Kimlikle beraber isimle biletini sorgulayıp sizi içeri alıyorlar. Şimdi aşağı treni inelim. Hem de biraz konuşalım bu seyahat hakkında. Niye tercih ettik? Hızlı treni niye tercih ettik? Onu bir konuşalım. Hızlı tren İstanbul'dan Konya'ya yaklaşık 5 saatte gidiyormuş. Bunu bir deneyelim dedik. Şu anda sabah saat 7, 7'ye 10 geçiyor. Yaklaşık 12 gibi, 12.30 gibi Konya'da olacağımız bilgisi var. Bunu bir göreceğiz. Treni bir göreceğiz, hızlı treni. İçerisini bir göreceğiz. Nasıl gidiyor, nerede duruyor onu bir etüt edeceğiz, onu bir tecrübe edeceğiz. İstasyon Bakırköy'de, hızlı tren istasyonu. Halkalı'dan kalkıyor. Bakü'ye uğrayıp oradan devam ediyor. Aynı zamanda nereye uğruyor, nereye uğramıyor onları da bir göreceğiz. Hızlı trene normal raylı sistem, metro şeyinden binebiliyorsunuz. Tabii onun bölümü ayrı bir yan tarafta.
Şöyle hemen arkamda gördüğünüz gibi şu yolun, yani rayın öbür tarafı da normal Halkalı Gebze hattı. Bu Avrupa'dan Asya'ya geçen şeye bindiğiniz zaman bu şekilde gidebiliyorsunuz. Bu istasyonda hemen onun karşısında, yani normal ray sistemin karşısında bu şekilde. Şimdi birazdan 27-26 biletimiz 19.26. Şu anda saat herhalde 15 geçiyor. 7 çeyrek geçiyor ve 15 dakika gelecek, bineceğiz. Bu şekilde devam edeceğiz. Ben hemen çok kısa size anlatayım. Neden hızlı tren tercih ettik? İlk başta bir kere deneyelim, hani bir görelim hızlı treni diye tercih ettik. Ondan sonra rahatsa ve hızlı gidiyorsa yine bu şekilde. Yani hızlı gidiyorsa derken Konya'ya ulaşım önemli. Uçakla normalde saat 6.30 veya 7.30 uçağına bindiğiniz zaman yaklaşık 1,5 saat sonra Konya'ya iniyorsunuz. Yani iş seyahatine çıkacak olan arkadaşlar genelde uçağı tercih ediyor. Ben de şu ana kadar uçağı tercih ediyordum. Eğer araçla gitmiyorsam uçağı tercih ediyorum. Neden? Çünkü güne sabah buradan 5.30, 6.30 gibi erken saatte uçağınız varsa dediğim gibi saat 8, 8.30 gibi Konya'dasınız. İşe başlama, güne başlama biraz daha erken, biraz daha hızlı oluyor. Bu hızlı trenin dezavantajı olabilir. Saat 7.26 bilet aldık. Demin de dediğim gibi yaklaşık 5 saat sonra Konya'da olacağız, Allah izin verirse. O zaman da saat 12.30 gibi ineceğiz. Tabii gün biraz kısa, yani uçakla gittiğinizden biraz daha fazla bir kısa. Günün daha kısalması var. Ama hızlı trende merak ediyoruz. İçindeki konforu, içini, gidişini onu da bir göreceğiz. Bu arada hemen şeyleri de söyleyeyim. Bilet fiyatlarını da söyleyeyim. Çok şeyle uçakla arasında gerçi ciddi anlamda bir rakam var. Normal bilet 114 liraydı. Ben bu sefer değişiklik olsun diye Business'tan aldım. Business 163 lira yazıyor. Buradan uçakla gitmeye kalksanız İstanbul Havalimanı'ndan 202 liraydı, 200 liraydı. Havaş'la gitmek zorundasınız. Ona bir yanılmıyorsam en son 18 liraydı bindiğimde. Bakırköy'den gittiğinizde tabii o semtlere göre değişiyor. 18 liraydı.
Yaklaşık bir 220-230 lira gibi havaalanına ulaşıyorsunuz bilet parasıyla beraber. Normal hızlı trenden bilet alırsanız 114 lira, yani arada yaklaşık 100 lira gibi bir rakam var. Yani tercih etme sebebiniz olabilir hızlı treni fiyat bakımından. Bir de zaman da, hani vakit de önemli. Havaalanında 6.30'da veya 7'de bir uçağa binmek için en aşağı şu an için yeni havalimanına, yani saat 4.30-5 gibi evden çıkmanız lazım ki o saatte anca uçak kalkış saatine anca yetişebilirsiniz. Eğer buralarda oturuyorsanız, yani Bakırköy'de oturuyorsanız, Bakırköy'de de hızlı treni yaklaşık yürüme ile bir 10 dakikada ulaşabilirsiniz. Ben öyle yaptım. Şimdi treni bekliyoruz. Tren gelecek, bineceğiz. Birazdan tekrardan beraber olacağız.